Şimdi tedaviye gelince tedavi aslında aşı kadar hızlı gitmedi. Fakat orada da bir hata yaptık. Orada da yine bilim kurulu kaynaklı bir hata yaptık. Şimdi Çinliler bu salgın orada başlayınca bir takım çalışmalar yayınladılar. Ama tıpta bir çalışmayı okurken bunu öğrencilerimize öğretin. İlk bakacağınız yer bu kaç kişi üzerinde yapılmış bu çalışma ve bu kanaate varmak için bu sayı yeterli midir? Örneklem büyüklüğü diyoruz buna. Şimdi Çinlilerin, Rusların kırk elli vakalık çalışmalarıyla favipiravir çok etkili. İşte sıtma ilacı olan o şimdi uzun süre kullandığımız hidroksiklorokin çok etkili dediler. Ve bilim kurulu hemen bunu her hastaya verilsin diye bir karar aldı. Ben bu kararın alındığı gün Sayın Bakan'la görüştüm. Dedim ki böyle yapmayın. Böyle yaparsanız bu ilaç etkili mi değil mi anlayamayız. Çünkü bir gruba da vermemeniz lazım ki karşılaştırabilirsiniz. Yoksa birçok arkadaşımızdan dinledik. Ben hastalarıma veriyorum çok iyi geliyor diye. Böyle bir bilimsel kanaat olmaz zaten. Bu hastalık zaten yüksek oranda kendiliğinden iyileşen bir hastalık. Bilemezsiniz ki kendiliğinden mi iyileşti, ilaçtan mı iyileşti? O zaman bana şöyle ifade edildi. Bilim kurulu şöyle bir karar vermiş. Demiş ki böyle bir çalışma yapmak ahlaki yani etik olmaz. Çünkü etkisi olduğu bilinen bir ilaç var. Bir gruba bu ilacı vermemezlik edemeyiz. Ama biz çok akıllıydık. Amerika Birleşik Devletleri, işte Avrupa Birliği ülkeleri, yani gelişmiş bütün ülkeler önce bu değerlendirmeyi yaptılar. Bizim ahlaki bulmadığımız değerlendirmeyi çok sayıda vakada yapılmış çalışma sonuçlarını beklediler ve gördüler ki sıtma ilacı sakıncalı. Favipiravir ise bir sakıncası yok ama bir faydası da yok. Nitekim Türkiye'de en son Klinik Derneği'nin yaptığı çok merkezli çalışmada da bu ilacın ne hastane yatışlarını, ne yoğun bakım yatışlarını, ne de ölümü azaltmadığı görüldü.